Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor diyeceğiz sevgili dostlarım. Bu arada Arife gününüz de mübarek olsun. Allah'ım böyle güzellikle, kolaylıkla e, bu güzel bayram sabahına erişmeye niyet edelim sevgili dostlarım. Gönlünüzde ne varsa e, bu güzel e, Arife gününde Allah'ım bunları size nasip etsin e, diyelim canlarım. Şimdi sevgili dostlarım, e, zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır cancağızlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Şimdi öncelikle e, aklınızda bir Yasemin klasiği olarak aklınızdaki kişinin size, sizin de ona karşı enerjilerinize bakacağım cancağızlarım. Şimdi bu yakışıklı beyden <laughs> bir fırsat bulursak şey gibi yattı buraya, annesinin kuzusu. Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir bakalım cancağızlarım. Tabiat geldi sevgili dostlarım. Bir kişiye veya duruma karşı duyulana, duyulan önlemez, önlene, ay konuşamadım. Tövbe yarabbim, ne olur şu kuyruğunu çek, dikkatimi dağıtıyorsun kanka. Bir kişiye veya duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Aklınızdaki kişinin evet size karşı bir saplantısı var anladığım kadarıyla. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimde içe dönüş geldi sevgili dostlarım. İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine varma dedi. Uzun süredir hep bu tarz e, şeylerimiz geldi. E, enerjiler ha- hakim aslında. Yaşadığımız birçok şey aslında kendi ruhumuzu keşfetmemiz gerektiği için bu döngülerden geçtiğimizin farkına varmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Peki hani şunu da söyleyeceğim. Yani bazen aklınızdaki kişiden kopamıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ya. Aslında aslında siz değil de aklınızdaki kişi sizden kopamıyor. Bunun bir farkına varsanız cancağızlarım, bir varsanız, elinizdeki gücün evet farkına bir varsanız, e, inanın bana e, o kadar muazzam bir şey olacak ki anlatamam size. Peki.
Yani bu kadar acı çekmeyeceksiniz, bu kadar ruhunuz dağılmayacak, anlatabiliyor muyum? Peki cancağızlarım, e, ortak enerjinizde ne var dediğimde e, itaatkar geldi. Bismillah. <laughs> Teslim olmak, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek, pes etmek. Eğer aklınızdaki kişiyle böyle bir inatlaştığınız ya da e, hani sizi alt etmeye çalıştığı bir süreci varsa, niyeyse böyle bir duygu hissettim. E, aslında hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi e, evet e, sizin istek ve taleplerinizi kabul etme enerjisi hakim cancağızlarım. Tamam, böyle bir şey hissettim. Bakalım. Şimdi e, aklınızdaki kişinin, e, aklınızdaki kişi evet sizinle ilgili neler düşünüyor bir bakalım öncelikle. Düşüncelerine, duygularına bakalım. Sonra sizden ne gizliyor bunu bir soralım cancağızlarım. Aklınızdaki kişi, evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Ben doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. on tane kart seçeceğim. E, yerimiz <laughs> size bir yer açayım. Arkadaşı kaldıramıyoruz. Malum evin sahibi kendisi. E, aklınızdaki kişi, evet, anın enerjisinde aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım zihnine. Azize ile açtık yine. <clears throat> Kartları göremeyeceksiniz. Malum arkadaş yüzünden. Diyelim onun canı sağ olsun. Şimdi şuradan kartlarımızı alalım. Değil mi Fide? Fidoş. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor cancağızlarım? Şimdi burada anne olan bir karakter. Yani anne kimse bilemiyorum sevgili dostlarım ama çok arkadan dolanarak iş çevrilen bir şeyler olmuş. Ee, bu insan e, size gerçekten sizin değerinizin farkında ama bunu hiçbir zaman sizinle paylaşmamış. Ee, sizin e, bu ilişki içerisinde sürekli hem dostane hem arkadaş hem sevgili her şey ve hayatındaki, evet, onun hayatındaki bütün sorunları çözüme kavuşturacak bir insan olarak görüyor, tamam mı? Ee, şu an şeytan kartı geldi. Şeytan ve bulutlar, neden böyle söyledin? Bir başlangıç yapması gerekiyor. Evet. Bir talep var ama e, evet. Şöyle söyleyeyim. Yani bu insan size öncelikle çok adaletsizlik yapmış, tamam mı? Bir şeyler yapabilmek mümkünken yapmamış. Hep böyle size adı hani bir şey var ya, ne ölüme razı et de sıtmaya e, ölümü ya öyle bir söz vardı, hatırlar mısınız? Yani e, bir şeylere sürekli böyle kırıntıyla besleyerek sizi böyle hani bir şeylere razı etmeye çalışmış. Anlatabildim mi?
Ve şu anda e, nasıl bir süreç içerisindesiniz bilmiyorum ama şu anda sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Bu insanla bir tamamlanma, bir başlangıç, bir şey yapabilecekken, yani ya aynı hanenin içerisine gel, gir, gireceğiniz esnada bir sonlanma yaşamış e, ve şu anda diyor ki yani bu sonlanmanın sebebi de e, yani sizinle ilgili bir risk alıp kumar oynamış e, ve arkasını dönüp gitmiş size karşı. Şu anda e, bu insanın hani nasıl söyleyeyim? Ee, şöyle söyleyeceğim. Siz bu insana karşı her zaman kale gibi sağlam dik durmuşsunuz. Diyorsunuz ki bana somut verilerle gel. Yani ciddi adımlar at. Bana öyle artık sevgi kırıntılarıyla besleme. Aklınızdaki kişi son derece bunun farkında ve şunu söylüyor düşünce anlamında. Ben diyor senin diyor evet gerçekten değerini anladım. Eğer aranızda bir uzaklık, bir mesafe varsa da ben diyor bir çiçekle böcekle geleceğim. Senin gönlünü alacağım diyor sevgili dostlarım. Peki kalben duyguları nelerdir? Bir de buna bakalım. Kalben aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Güneş kartıyla açtık. Bu insanla bir kader birliğiniz var mı sevgili dostlarım? Ama şu anda gerçekten e, ciddi anlamda sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Bir şeyler bitmiş bakalım. Yine bir Azize ile açtık yani. Bir Azize sezonudur. Bakalım bakalım. Wow. Çok büyük büyük laflar etti gene <laughs> bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle söyleyelim. Güneş kartıyla beraber arkadaşım totosundan göremeyeceğiniz için şöyle <laughs> göstermek istiyorum canlar şimdi. E, yüzük ve güneş kartı, yüzük biliyorsunuz. Evlilik güneşte, güneş de evliliktir. Tamam mı? Bu insan e, şunu söylüyor. Ben seninle kalben ne yaşarsanız, yani nasıl bir süreçten geçiyorsunuz bilmiyorum ama ne olursa olsun sizinle aynı hane içerisine girip ilişkinizi resmiyete taşıyacağına o kadar kalben inanıyor ki sevgili dostlarım. Diyor ki yine ben seninle ilgili bir kumar oynadım ve seninle bir yol ayrımına girdik. Evet sen her zaman benim, yani seninle bir kader birliğimiz vardı ama bu durumu seninle hiçbir zaman paylaşmadım dedi. Şu anda ben seni çok özlüyorum.
Ve inanılmaz şekilde senin yoksunluğunu çekiyorum. Yani burada somut adım atılması gereken bir adım varmış. Oynadığı riskten, yani aldığı kumardan, oynadığı riskten dolayı sizi kaybetmiş. Yani ben diyor bir şeyler yapmam gerekiyordu. Bunları yapmadım ve şu anda bir kayıp yaşıyoruz dedi sevgili dostlarım. Ve bu insan şunu söyleyeyim. Sizinle ilgili mevzuları da sürekli zamana bırakmış. Hani zamanla yaparız, zamanla olur, olur, olur diyerek. E, ve şu anda aranızda çok böyle kılıçların çekildiği, yani herkesin herkesi kestirip attığı ve iletişimle ilgili sorunlar yaşadığınızı söylüyor sevgili dostlarım. E, evet, çok ağır bir süreçten geçmişsiniz. E, ve şunu da söyledi cancağızlarım. E, evet dedi, biz dedi bu ilişkiyi bitirdik ama ben artık dedi bu durumu dedi sonlandırmak istiyorum dedi. Burada yine bir sizin e, nacizane hata demeyeceğim ama farkındalık seviyenizin yükselmesi gereken bir durum var. Lütfen hayatınızdaki insanlara, cancağızlarım, bir ebeveyn gibi davranmayın, tamam mı? Yani yine burada bir anne, bir koruyucu, kollayıcı, böyle bir sahiplenme enerjisiyle yaklaşmışsınız. Yani olayın dengesini bozmuşsunuz, tamam mı canlarım? Şimdi diyor ki yine aynı şekilde e, yuva kartıyla beraber kuponlusu. Bu insan kalben bu kadar evet ağır süreçlerden geçtiniz. Belki ayrısınız, bilemiyorum. Ne olursa olsun bu insanla aynı hane içerisine girebileceğinizi o kadar emin ki kendi kalbinde, zihninde hep bunu onaylıyor sevgili dostlarım. Peki gelelim cancağızlarım. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor diye soralım. Ne gizliyor? Saklıyor, gizliyor aynı şey. <laughs> Diyor ya. Ha diyor kel Hasan, ha diyor Hasan kel diyor. Kel diyor. Sen ne yapıyorsun kanka? Ha? Annesinin kuzusu ya. Annesinin ponçiki. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Azıcık şu ileride kaşınsana yahu. Fidoş. üç, altı, dokuz, on. Evet, aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Bakalım. Çok mu derdin var Fidel? Fidel. Tamam ama kartlarımı bozma aşkım. Tamam. Tamam kanka, yavaş, sakin, düşürme. Evet, aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Bakalım.
Şimdi sevgili dostlarım, şu destek kartlarımızı da alalım. Yani aklınızdaki kişi sizinle aynı anda başka bir e, durumu da aynı anda idare ediyormuş. Yani neyi idare ediyorsun sen? Neyi idare ediyorsun? Seninle dedi başka bir durumu aynı anda idare ediyorum dedi. Neyi idare ediyorsun? Ben dedi sana dedi haksızlık yaptım. Yani bir e, evet burada neyi idare ediyorsa ya bu ortaya çıktı bilemiyorum sevgili dostlarım. E, burada ne yaptıysa size karşı yaptığı ne varsa ilahi adalet tecelli etmiş. Ben diyor seninle diyor bir e, somut bir adım atmam lazım. Evet e, somut bir adım atmam gerekirken atmadım e, ve ben seni kaybettim dedi. Ben sana karşı her zaman narsistçe davrandım ama şunu da söyleyeyim. E, bu insan sizinle kader birliğinin o kadar farkında ki yani hani o e, kalbindeki duygularını sorduğumuzda da yine söylemişti ya. E, evleneceğinizden, aynı hane içerisine gireceğinizden o kadar emin ki. Belki de bu eminliğinden dolayı e, size biraz hani hak etmediğiniz şekilde davranmış olabilir. Yine şunu söylüyor. Sen diyor benim kaderimdeki insansın. İşte tamamlanmak adına ben e, sana adım atacağım diyor sevgili dostlarım. Ve ilişki içerisinde aklınızdaki kişi her zaman çocuk enerjilerde davranmış. Belki sorumluluk yani evet ya bu noktaya gelmenizin sebebi de bu. Hiçbir zaman sorumluluk almamış. Ve diyor ben diyor hep diyor senin arkandan diyor iş çevirdim. Yani ne, ne iş çevirdin? Bir mahkeme bir şey. Yani siz evet şöyle hissettiğim şeyi söylüyorum. Yani birçok versiyon olabilir. Ee, siz bunu sürekli sorguya çektiğinizde bu biraz size böyle kaçamak, e, işte yalan e, konuşmak, doğru söylememek. Evet doğru cümleyi bulmaya çalışıyorum. Yalan söylemek çok ağır bir ithamdır. E, doğruyu söylememiş. Evet hep böyle e, alengirli diyeceğim. E, işler çevirmiş yani. Ama siz sorguladığınızda, sormazsanız sıkıntı yok. Ve şunu da söylüyor. Ben diyor senin diyor e, bile isteye diyor canını yaktım diyor. E, ama diyor ben biliyorum ki diyor sen hani ben ne kadar yaparsam yani ya da ne yaparsam yapayım diyor. Sen her defasında bana şans veriyorsun diyor sevgili dostlarım. Yani sizden o kadar emin ki aklınızdaki kişi. Of Fidel yoruldum yemin ederim ya. <laughs> Fidoş Fidoş. Şimdi bir de alev kartlarımıza bakalım. Belki orada da bize bir şeyler söyler. Ulan kendini paralıyor ya.
Evet, bir de buradan soralım. Alev kartlarımızdan soralım. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Sence ne gizliyorlar Fiden? Senin fikrin nedir? Bir de senin yorumunu dinleyelim. Bakalım. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Bakalım. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? Evet. Şimdi cancağızlarım. Aklınızdaki kişinin çok fazla korkuları var sevgili dostlarım. Yani niye korkuları var? Ee, yani çok kolektif olduğu için de yani cancağızlarım. Şimdi bu <laughs> şeyin altına girmekten de çok rahatsız oluyorum, tamam mı? Ee, çok büyük bir vebal çünkü. Ee, ama kolektif bir açılım. Yani bu yüzde yüz size uymak zorunda değil. Niye şu hayatınızdaki insanların pisliklerini ben böyle acı çekerek sizin yerinize acı çekiyorum onu da anlamıyorum ama şimdi burada bir baskın kartı geldi. Ee, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Yani bu insan sizden bir şeyler gizlemiş, bir şeyler yapmış. Bunu da siz yakalamışsınız, tamam mı? Ee, bu insan şu anda inanılmaz şekilde korkuları var. Bir gerçeğin açığa, çık- açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma ve tedirginlik, kaybetme korkusu. Evet, burada bir e, alengirli işler yapmış ya, ne yaptı bilmiyorum. Siz bunu yakalamışsınız ya, bu insan şu anda e, inanılmaz şekilde korkuyor sizin onu bırakmanızdan, tamam mı? Ve burada ne yaşandıysa sevgili dostlarım, hayal kırıklığı yaşamışsınız. E, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü e, dışında bir sonucun getirdiği üzüntü dedi. Ve burada aslında e, şöyle söyleyeyim, bir şeyleri yapabilecekken, evet bir şeyleri yapabilecekken aklınızdaki kişi hiçbir zaman o sorumluluğu almamış. Yavaşlamak geldi. Gecikmeler olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler akışı yavaşlatma dedi. Belki de bu kadar, yani nasıl diyeyim, kalbimden geçeni söyleyeceğim. Belki de işlerin bu kadar yavaşlaması sizin bir konuda aydınlanmanız gerekiyordu. Bilmiyoruz ki yani e, evet bir şeyler e, yaşadığımız her şey daha doğrusu aslında bizim aydınlanmamız için yaşadığımız süreçlerdir cancağızlarım, tamam mı? Kontrol kartı geldi. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması. Şimdi aklınızdaki kişiyi yakaladınız. Yani aklınızdaki kişi şu anda Ya siz böyle çok kontrolcü davrandınız. Ee, hani sürekli bunun hissettiniz, yani hislerinizde çok kuvvetlisiniz. Hissettiniz hani bir şeyler yapıyor, e, arkamdan iş çeviriyor diye ve bu insanı da gerçekten bu anlamda yakalamış olabilirsiniz cancağızlarım. Ve orada e, bir şeyler bir alt üst olmuş. Herkes e, evet korktuğuyla sınanmış. Yani aklınızdaki kişi kaybetmekten korkuyorsa sizi kaybetmiştir. Siz de bu insanı yakalarım e, korkunuz varsa siz de yakalamışsınız. Aslında e, şu düşünceleriniz, hani Einstein, biz Einstein'ın <laughs> bir de konuşuyor bize bir sözü vardır. Diyor ki hani evrendeki diyor düşüncelerinizin diyor dönüp dolaşıp size gelme hızını bilseniz diyor o düşüncelerinizi kontrol edersiniz dediği bir süreç var ya. Hakikaten e, ikiniz de farklı şekilde çalıştırmışsınız. Yani evet düşündüğünüz her şeyin enerjisini hayatınıza çekmişsiniz cancağızlarım, tamam mı? Mevzumuz böyle cancağızlarım. Bilge kartı geldi. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Aslında bu yaşadığınız şeylerin de e, ikiniz içinde e, ruhsal anlamda bir e, yani e, frekans yükselmesi gerekiyormuş. O yüzden bunları yaşamışsınız cancağızlarım. Sonunda mutluluk geldi. Hani Türk filmlerinde olur ya, nihai son. <laughs> Sonunda ne yaşarsanız yaşayın sevgili dostlarım. E, mutluluk geldi. Bir istek veya özlemle duyulan, e, özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi. E, belki de e, evet, belki de bir şeyleri, evet nacizane, bir şeyleri kontrol etmek değil de e, ilişkilerinizi, belki de hani bilge kartı geldi ya, aydınlanmanız gereken şey. E, öncelikle hayatınızdaki insanlara güvenmeniz gerekiyor belki. Ya da hislerinize güvenmeniz gerekiyor. Evet, en doğru cümle bu. Hislerinize güvenmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Ne yaşarsanız yaşayın. Aslında ben hep şurayı, şunu söylüyorum. Burası üçüncü boyut ve sınav dünyası. Hepimiz bir konuda, ruhsal anlamda o e, birlik makamına ulaşmak için o sınavlardan geçiyoruz. E, bazen başımıza gelen belalara bile teşekkür etmek, şükretmek gerekiyor ki orada bir aydınlanma yaşadığımız için sevgili dostlarım, cancağızlarım. Çok ağır bir okumaydı bu. Gerçekten şu an rahatsız oldum yani şeyden. Aklınızdaki kişilerin e, alengirli işlerinden. <laughs> Niye kendimi burada sizin yüzünüzü ya kendimi suçlu hissediyorum yahu. Niye beni bunun içine sokuyorsunuz? Sevmiyorum bu ikili ilişkilerdeki böyle alevere dalavere işleri, cancağızları. Neyse, şaka bir yana. E, Arife gününüz tekrar mübarek olsun cancağızlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okuma. Hemen takılıp kendinizi de moralinizi de bozmayın. Enerji yoğunluğu ne olduysa e, neyse kartlarımıza da o yansıyor sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ve bir saat sürüyor. Benim seanslarım hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. E, biraz rahmani olarak ilerliyoruz bakımlarda. Şükürler olsun. E, parayla ilgili blokajlarınız, anne babayla ilgili karmalarınız, e, Ruhsal rahatsızlıklarınız ya da Allah esirgesin, Allah korusun, üzerinize yapılan negatif işlemler, bakım esnasında görürsem bana lütfen derdinizle gelin. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince size sınırsız kaynaktan katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. Herkese bakım yapmıyorum. Kalbi güzel, temiz, e, dürüst insanlarla ilerlemeye niyet ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşırsanız, daha doğrusu WhatsApp'tan yazarsanız inanılmaz mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.